Arkadaşlar herkese merhaba. Adana'da fuarda devam ediyoruz. Şimdi ZTK Karavan'dayız. Gökhan abimle beraber size karavanı anlatacağız. Kral ne yapıyor?
Lan ne yapıyorsun? İyisin.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Şimdi Metin'cim, ZTK Karavan Afyon'da normalde ZTK Karavan çekme karavan yapıyor aslında.
Evet. Evet.
Ama artık motokaravana da girmiş.
Şöyle çekme karavanları da bir gösterelim aynı zamanda.
Ha şöyle bak. Şöyle bir tur atarsak.
Evet.
Evet. Evet.
Sonradan mı abi motokaravana başladılar?
Evet, sonra motokaravana başladılar.
Ama bildiğim kadarıyla bir 10 yıllık bir geçmişleri var sektörde.
Var. Eski firmalar.
Eskiler.
Afyon'un yerlisiler aynı zamanda kendileri.
Evet.
Şimdi motokaravanları gördük. Biz de gelip elimizden geldiği kadar anlatalım dedik.
Arkadaşlar çekme karavanlar değil ama motokaravanları şimdi size çekip göstereceğiz. Bakalım ne gibi işçilikler yapmışlar, neler uygulamışlar. Biz şöyle dışından bir başlayalım. Ondan sonra aracın içine geçip videonun içerisinde fiyatını vereceğiz. Takip edelim, sonra fiyatı neydi diye sormayalım.
Sonra.
İzleyelim lütfen atlatmadan. Evet.
O zaman şöyle başlayalım biz.
Evet abi.
Araba Peugeot Boxer 2018 kilometre, 2018 146 bin kilometrede.
Evet.
Yanlış oldu.
146.000 2018.
Ha.
Şimdi Gökhan abi.
Şimdi ne yapmışlar? Sadece bak bu arabaya böyle bir şerit çekmişler. Yani giydirme yapmışlar.
Evet.
Tamam mı? Altın sarısı yapmışlar yani.
Dışında
Bak görüyorsun böyle. Tamam bak.
şerit değişikliği var. Tamam.
Üstte offroad lambaları var ya.
Üstte tamam.
Onlardan kullanmışlar.
Offroad lambamız var. Abi 2 adet de yukarıda güneş panelimiz var. 2 adet.
Evet.
Ondan sonra ithal camlar kullanılmış abi.
Camlar kullanmışlar. Kasetli tuvalet buradan.
Kasetli tuvalet.
Şu an kilitli çıkartamıyoruz.
Tamam. Turmanın çıkışı açmana gerek yok abi.
Kurulma açma.
Yok, açma açma.
Evet.
Şöyle devam edelim. Arkaya gelelim.
Arkayı açayım abicim.
Abi bak şöyle bir detay var arkada.
Ha bak bu da güzel değil mi? Buradan tık.
Buna basıp yukarıya çıkabiliyoruz.
Çıp güneş panelleri temizle.
Aynen öyle. Şöyle arkadan başlayalım.
Açıyoruz burayı.
Şu aşağıyı bir gösterelim. Evet.
Aa bak bunları da güzel yapmışlar.
Hemen bakalım abi. Saklama gözlerimiz.
Bavullarla beraber arabayı veriyoruz.
Evet. Şurada da gözlerimiz var. Burada su depolarının olduğu bölümler mevcut arkadaşlar. Hemen abi bak burada da yerimiz var.
Bak evet. Şimdi tabii orada bavullar oldu.
Başka bakıyorum.
Bak gördün mü?
Efendim abi?
Bak bu çok, bak bu çok önemli.
Evet.
Bak turmanın dödekleri kullanmışlar gördün mü? Şöyle içeri kadar tam alıp bak.
Şöyle bak, hatta şöyle yaklaşabilirsek. Evet.
Zaten olması gereken de bu. Allah Allah.
Tamam. Şöyle pardon.
Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu tarafta bir tentemiz var.
Evet, şöyle gelelim. Evet abi. Tentemiz var. Tentemiz o da ithal.
Su dolu ağzımız.
Hemen şöyle çıkışları göster abi. Dış duş burada. Sıcak soğuk.
Dıştı şurada. Şimdi ne değil, karavanın içine gireceğiz ama giremiyoruz şu anda.
Camlar. Şimdi kısa bir ara verelim.
Ha.
Kısa bir aradan sonra aracın içinden devam edelim. Evet, şimdi aracın içine geçeceğiz ama Gökhan abicim geçmeden önce bak burada detaylarımız var, prizimiz var.
Evet.
Burada ocağımızın havalandırması var.
Havalandırması var.
Şöyle hemen şurada bir gözümüz var.
Burada bir şöyle bir gözümüz var.
Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz.
Yalnız burada bir yardımcı tezgahımız yok. Onu söyleyelim.
Çünkü neden yok? Tezgah geniş Metin'ciğim. Tamam mı?
Tezgahımız büyük çünkü arkadaşlar. Şöyle uzunca 1,5'a 65 santim bir tezgah var orada.
Tezgah geniş.
Şöyle hemen ocağımızı da gösterelim.
Aynı zamanda da
Üçlü ocağımız var.
tablet sistemiyle çalışıyor Metin'cim araba.
Evet, ithal.
Bir de biz dışarıda yanlış söyledik.
Ne abi?
Turma boiler var arabada. Biz turma kombi var dedik belki.
Turma boya. Evet.
Ama sıcak su var arabada.
Onu düzeltelim.
Arabanın ısıtması Webasto'ya çalışıyor. Arabada bir uydu var, klima var. Klima sadece 12 volt soğuk su çalıştırıyor.
12 volt. Sadece soğuk. Güneş panellerimiz 325, 325, 2 adet 650'lik. 150, 150, 2 adet de jel akümüz mevcut araçta.
Camlarımızı zaten söylemiştik. Yeter.
Evet, hepsi ithal. Araçta kullanılan malzemelerin hepsi ithal arkadaşlar.
Bak.
Yalıtım olarak da elastomerik kauçuk kullanılmış araçta.
Metin bu masa ne güzel aslında.
Evet.
Geniş olmasına kadar biliyor musun? Bak gördün mü?
Abi büyük bak şimdi.
Bak. Buradan şeye yavru azması yapıyoruz ya, ona gerek yok biliyor musun?
Şimdi bu masa
Burada oynuyor şimdi.
abi bak bu masa gazlı masa.
Tam. Tam gazlı mısın işte iniyor şimdi.
Tamam, sessiz.
Sessiz. Tabii.
Bunu tabi buradakine yedek çıkıyor mu?
Yok. Yavru ağzı yok bunlarda.
Yedek yok.
Yok. Ama bu şey yapıyor. Bak şöyle oynuyor tamam mı?
Kaydırıyoruz. Heh. Böyle olduğu zaman aynen abi.
Bak böyle masa oynuyor zaten gördün mü?
Şimdi bak getir abi bunu böyle.
Burada gel 4 kişi yemeğini ye kahvaltını tamam mı?
Evet. Hep diyorlardı ya, ya buradaki adam nasıl yemeği yiyor kardeşim orada.
Değil.
İşte böyle arkadaşlar.
Tabii.
Biraz feragat edeceksiniz.
Söyleyecek yapacak bir şey yok.
Koltuk öne geliyor mu daha fazla? Bu kadar.
Bu kadar.
Son. Evet bu. Tamam. İki koltuk da döner koltuk arkadaşlar ve deri kaplı.
Bak gördün mü? Bak gördün mü? Bu zaten normalde biliyorsunuz klasik aşağı indiriyorsun. Bunu minderi koyuyorsun. Burada bir kişi yatıyor.
Abi çok da pratik, sessiz de.
Tabii canım çok sessiz çok güzel.
Burası indiği zaman yatak oluyor arkadaşlar.
Aynen.
İki kişi, iki yetişkin zor yatar ama bir yetişkin yatabilir. İki çocuk yatabilir abi. Çünkü şurası 110 santim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Anladın mı abi? 1.87'de boyu var. Öyle söyleyelim.
Şimdi şöyle helal burası.
Arkaya doğru gelelim abi. Hemen şöyle ben göstereyim.
Aa bak kaset tuvalet var burada.
Banyomuz, tuvaletimiz. Burası aslında geniş abi, dikkat ettiysen.
Banyo bu şekilde. Geniş evet.
Bak gir bak şuradan abi.
Evet.
Bak alan var yani. Şöyle verebilir miyim?
Tabii canım. Bak.
Şöyle ikimizi bir alırsan.
Yok artık daha neler.
Olsun olsun. Bak şöyle. Alan bu.
Yıkayayım seni diyorsun sen burada.
<laughs> Evet. Geniş arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi Gökhan abi burayı çok hızlı açladık yalnız bak.
Tamam. Bak şimdi.
Şimdi şöyle çekmecelerimizi bir gösterelim.
Abicim bak bunu çek.
Şöyle fırınımızı bir gösterelim.
Bak çek.
Evet.
Kavak kontrol kullanılmış.
Aynen bak şöyle.
Mobilyada. Tamam mı? Buzdolabımız.
Cool Life galiba.
Yeter.
İthal.
Evet.
Hemen şöyle. Burayı da gösterelim.
Çekmecemiz.
Buraları da gösterelim. Atladık.
Evet. Şimdi Metin.
Çekmecelerimiz.
Ben buraya geçiyorum abi.
Hemen şöyle döndürelim. Şurada da saklama gözlerimiz var.
Metin bak burası.
Şöyle uydumuzun kumandası. Geliyorum abi. Şöyle tabletimizi gösterelim.
Gel gel. Gel yavrum gel.
Evet. Bak abi burayı gösterdim mi? Bak buradan bir yerimiz var.
Oradan
Burayı da depo olarak kullanabiliyoruz abi. Abi oraya ulaşamıyoruz. Orası kapalı.
kapalı.
Sadece oraya küçük bir göz yapılmış.
Dışarıdan ulaşıyorsun hadi.
Evet. Sadece pardon şöyle.
Bak burada güzel Okuma kitaplarımız var.
Bakayım abi.
Lambalarımız var.
Şöyle alalım. Şurada bir okuma lambamız var.
Gel yat istiyorsan Metin, yat yat yat, şey yapma, yat.
Abi şöyle yatayım Gökhan abi. Heh, bak.
Baba şimdi burada aslında normalde bu tarafa yatman lazım. Tamam televizyon. Tamam.
Bak ben 1.80'im.
Bak tabii canım. Tabii canım.
Tamam abi, durum bu. Ya biraz arkadaşlar şimdi şöyle yani uzun boyluysanız biraz çapraz yatacaksınız.
Tabii yat. Evdeki rahatı aramayacaksın.
Tabii biraz bir ince çapraz ya da ayağını çekeceksin yani.
Tabii canım. Yok ki hayır, hayır. Bu araba aslında geniş normalde şimdi oraya televizyon koyduğu için oradan bir kayıp yaşamış, tamam mı aslında?
Evet. Orası şöyle gösterebilir miyiz?
1.75 kişi yatabilir.
Şurası. Şimdi burayı doldurunca buradaki alanı kaybetmişiz.
Aynen.
Şurada camın olduğu yerdeki gibi boşluk olsaydı rahat yatılırdı. Yani şu boşluk burada yok. Hemen şöyle dolaplarımız şöyle.
Evet.
Başka? Evet.
Başka abi bak.
Bu arada aracımızın fiyatı arkadaşlar fuara özel. Tabii siz bunu izlediğinizde fuar büyük ihtimalle bitmiş olacak.
Tabii bitmiş olacak.
1,5 milyon arkadaşlar şu anda fuara özel rakamı. Ama siz firma ile iletişime geçersiniz. Aracın fuardan sonraki fiyatı ile ilgili de detaylı bilgiler alabilirsiniz.
ZTK Karavan'ın Instagram hesaplarını takip edip oradan ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Bu araçla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar abi.
Evet. Fiyatı da ekonomik.
Başka ekleyeceğimiz şey var mı?
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.
Evet.
Alsın hemen kampa gitsin.
Allah isteyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Buraya kadar izleyip beğendiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii takip de etmişsinizdir büyük olasılıkla. Değil mi Gökhan abiciğim?
Etmişler muhtemelen.
Karavan Doğa Dünya Instagram hesabından Gökhan abimi takip edebilirsiniz. Oto Talk YouTube kanalında zaten şu anda buradasınız.
Zaten takip ediyorsunuz.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.